Zenginlerin servetini nasıl katladığını hiç merak ettiniz mi? Bugün küçük bir kararın gelecekte dev bir servete dönüşeceği bir fırsattan bahsedeceğim. Arsa yatırımı. Ben Abdülkadir Köken. A'dan Z'ye İnşaat Akademisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda inşaatın tüm aşamalarını, teknik detaylardan ustalık sırlarına, şantiyeden gerçek tecrübelere kadar inşaatın A'dan Z'ye her şeyini sizlerle paylaşıyorum. Ve işe en kritik konuyla başlıyoruz. Zira inşaata başlamadan önce en önemli konu doğru arsayı bulmak. Peki doğru arsa yatırımı nasıl yapılır? Bugün size bir arsayı almadan önce mutlaka sormanız gereken hayati sorular anlatacağım. Çünkü arsa almak sadece güzel manzarayı bulmak değil, doğru bilgiyle harekete geçmektir. İmar durumunu kontrol etmeden sırf ucuz diye arsaya para yatırıp yıllarca bekleyenleri duymuşsunuzdur. Ama doğru bilgiyle doğru bölgeyi seçerseniz aslında geleceğinizi garanti altına almış olursunuz. Bu video serisinde arsa alırken dikkat edilmesi gerekenleri anlatıyor olacağım. Trend bölgeler nasıl tespit edilir? İmar durumu nedir? Nasıl kontrol edilir? Çevre koşullarında nelere dikkat edilir? Ve daha birçok konudan burada bahsedeceğim. Unutmayın, ucuz arsa değil, doğru arsa zengin eder. Ben hem sahada aktif çalışan bir inşaat mühendisiyim, hem de gayrimenkul sektöründe danışmanlık yapıyorum. Bu süreçte edindiğim tecrübeleri gayrimenkul uzmanlarının görüşleriyle birleştirdim ve arsa alımının formülü diyebileceğimiz bir doküman hazırladım. Bu doküman arsa alım rehberi, yatırım kontrol listesi ve puanlama sistemi gibi birçok konu içine alıyor. Bu videoları dikkatlice izler ve bu dokümanları güzelce irdelerseniz kendi yatırımınızı doğrudan kendiniz yapabilirsiniz. Bu dokümanların içeriğini hem bu videolarda anlatacağım hem de açıklamalar kısmında indirmeniz için paylaşacağım. Bu serinin devamında sizlerle arsa seçiminde yapılacak kritik analizleri, dikkate alınması gereken evrakları, daha birçok konuyu ele alacağım. Hazırsanız haydi başlayalım. Arsa seçiminde dikkate alınacaklar nelerdir? Birinci olarak en önemlisi tapu ve yasal durumu. Çünkü bizim aldığımız gayrimenkul bizi bundan sonraki hayatımızda şekillendirecek, belki üzerine yapacağımız yapıyla veya değerlendikten sonra satacağımız bir değer olarak en önemli kısmı burası. Yasal olup olmaması ve tapu kaydında neler geçtiği. Birinci olarak Tapu cinsinde arsa mı, tarla mı, bunun bir defa kesinlikle bilinmesi ve öğrenilmesi lazım. Hisseli olup olmaması, tek tapulu mu, hisseli mi olup olmamasına dikkat etmek önemlidir. Tapu üzerinde ipotek, haciz, şerh gibi e, yasaklı durumlar söz konusu mu? Bunun öğrenilmesi ve bilinmesi gerekir. Kadastro sınırlarını tam olarak bilebiliyor muyuz? E, nereler bizim sınırlarımızın içerisinde, terk edilmesi gereken yerler var mı? Bunlar önemli şeyler. Ve tapu senedindeki bilgilerin güncel olup olmaması bizim için hayati ve önemli bir kısım. İkinci olarak imar durumu ve inşaat izni kısmı. Bu da eğer yapıyı biz kendimiz kullanacak ve üzerinde herhangi bir e, inşai faaliyette bulunacaksak bu kısım da bizim mutlaka bilgi edinmemiz gereken kısımlardan bir tanesi. İmar durumunda bilmemiz gereken şeyler içerisinde emsal dediğimiz kaks ve taks ve H max gibi e, bilinmesi gereken bazı e, teknik bilgiler var. E, bunların mutlaka e, önceden e, bilgi sahibi olunarak e, bu değerlerin bilinmesi lazım. Bir diğeri konut ve ticaret e, için mi kullanılıyor yoksa tarım arazisi olarak mı kullanılıyor veyahut sanayi alanında e, sanayi amaçlı mı kullanılacak bir alan, e, bunun e, bilinmesi e, gerekiyor. Arsa üzerindeki inşaat yasağının olup olmaması bizim için önemli konulardan bir tanesi. Belediyenin yapı ruhsatı verip vermediğinde kontrol edilmesi bizim imar durumu ve inşaat izninde bilmemiz gereken önemli konulardan bir tanesi. Bir diğer husus konumun ve arsanın konumunun ve ulaşım kolaylığının ne olduğu ile ilgili mutlaka bir fikir edinmemiz lazım. Yani ana yola uzaklık mesafesi nedir? E, toplu taşıma e, duraklarına olan mesafesi nedir? E, kenarında işte e, okuldur, hastanedir, A V M'dir, e, bakkaldır, çakkaldır neyse bu tarzda bizim sosyal e, imkanlar olarak kullanabileceğimiz şeylere olan mesafesi nedir? Bunu mutlaka bilmemiz önemli. Gürültü, koku, fabrika, e, yan tarafında bulunacak işte mezarlıktır, yüksek gerilim hattıdır, tren yolu gibidir. Olumsuz unsurların olup olmadığının mutlaka kontrolü e, şarttır. Bu da bizim e, arsamızın değerini artırabilir ya da düşürebilir. Bölgenin gelişim potansiyelinde olup olmadığı da bizim için e, önemli konulardan bir tanesidir. Ve bölgeye dair kentsel dönüşüm, e, sanayi ya da yatırım planının olup olmaması, bu konu hakkında bilgi sahibi olmak da bizim için o arsanın değerli olup olmadığını değerlendirmede önemli konulardan bir tanesidir. Bir diğer önemli konu altyapı ve diğer belediye hizmetleri diyebileceğimiz durumlar. Örneğin işte elektrik hattının olup olmaması, su ve kanalizasyon altyapısının mevcutta bulunup bulunmaması, yağmur suyu ve drenaj hatlarının olması veya olmaması, internet altyapısının, işte yolun stabilize bir yol mu, asfalt bir yol mu, toprak bir yol mu, bunun bilinmesi ve işte belediye hizmetlerinin oraya gelip gelmediği ile ilgili bilgi sahibi olmak bizim oradaki arsamızın değerini katlayan önemli hususlardan bir tanesidir. Özellikle e, su, kanalizasyon ve elektriğin bulunmadığı yerlerden arsa alınması sizi ciddiye, ciddi sıkıntıya sokabilir. Çünkü orada bir imar planlaması vardır. Arsa olarak geçmektedir. Belediyenin de sınırları içerisindedir. Ancak belediye oraya e, kanalizasyon hattı, su hattı ve elektrik hattı götüremediğinden dolayı orada yapacağınız herhangi bir yapılaşma veyahut müteahhide vereceğiniz kat karşılığında e, bir yerin e, size herhangi bir şekilde hızlı bir dönüşü olmayacaktır. Çünkü orada altyapı olmadığı için insanlar gidip orada barınamayacaklar. Siz orayı inşa etmiş olsanız, orayı e, ayağa kaldırmış olsanız, oturulabilecek bir pozisyona sokmuş olsanız dahi orada altyapı sorunu olduğundan dolayı e, orada insanların ikamet etmesi mümkün olmayacağı için sizin elinizdeki değer de orada e, çöp olup gidip, gitme durumu söz konusu olacaktır. Dolayısıyla altyapının mutlaka olup olmadığını kontrol edilmesi sizin arsanızın değerini artıracak ya da azaltacaktır. Bir diğer önemli husus zemin ve çevre koşullarıyla ilgili bilgi sahibi olmak. Yani zemini gözle görülür bir şekilde belki anlamayabilirsiniz. Ancak bununla ilgili bir zemin etüdü mevcut mudur? Civarda bir zemin etüdü yapılmış mıdır? Bununla ilgili bilgi sahibi olursanız bir sahibi olabilirsiniz ve ona göre de inşaat izni alacağınız zaman karşınızda ne tür risklerin olduğunu bilebilirsiniz. En azından eğiminin ne olduğunu, düz müdür, eğimli arazi midir veya e, sel veya su baskını tehlikesi olabilecek bir yer midir e, gibi bu konularla ilgili bir fikir ve e, bilgi sahibi olabilirsiniz. E, en azından e, arsa almadan önce e, birkaç defa e, farklı zamanlarda hem e, işte E, belki yağmur yağışın olduğu dönemlerde bir gidip görmek. Bir de e, güneşli havalarda, yani inşaat yapacak olsanız burada ne tarafından güneş geliyor, e, ne tarafından e, gölgelik oluşuyor, gün nereden doğuyor, nereden batıyor, bina nasıl oturabilirle ilgili mutlaka çevreyle alakalı bir fikir sahibi olmanız lazım ki evet, ben buraya inşaat yaptığımda bu inşaat benim e, ihtiyaçlarımı karşılayabilecek veya burada oturulabilecek bir pozisyonu vardır veya yoktur diye bir fikir sahibi olabilirsiniz. Bunun için mutlaka yerini görüp çevreyle ilgili bilgi edinmeniz sizin için hayati bir durum e, oluşturacaktır. Evet, bir diğer e, konu, eğer burayı bir yatırım amaçlı düşünüyorsanız bunun da çevre e, arsalarda veya e, diğer parsellerde mutlaka bölgedeki e, fiyatıyla ilgili bir fikir sahibi olmanız lazım. Yani metrekare fiyatı aynı e, bölgede diğer arsalarla kıyaslandığında ne kadardan geçiyor? Bununla alakalı mutlaka e, fikir sahibi olmanız lazım. E, ben diğer videolarda da e, bu e, arsayla ilgili e, dijital ortamda, e, internet ortamında ne tür e, fikirler, bilgiler alınabilir? Bununla alakalı bir e, video daha hazırlamayı düşünüyorum. E, daha sonraki videolarımızda orada da detaylı açıklamalarını bulabilirsiniz. E, ancak e, burada edinebileceğiniz en hızlı ve pratik şeylerden bir tanesi e, internetteki işte e, sahibinden gibi, Emlakjet gibi, e, Zingat gibi sitelerden e, burayla ilgili, buralarla ilgili e, en azından bir fikir sahibi olabilirsiniz. Veya e, tanıdığınız, bildiğiniz e, emlakçı e, arkadaşlardan da e, bu civardaki arsaların e, veya tarlaların e, fiyatlarıyla ilgili bilgi alabilirsiniz. E, bir diğer e, durumu e, buradaki arsaların e, bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık, on yıllık fiyat artış potansiyelleri nelerdir? Bunları daha sonraki yine başka bir videoda bu konuyu da e, detaylı bir şekilde anlatmayı planlıyorum. E, bunların e, nasıl e, yıllara e, sari bir şekilde artıp artmadığını da görebileceğiniz yerler var. Onlardan da bahsedeceğim. E, bir diğer e, husus, e, belediyenin ve TOKİ gibi büyük kurumların buradaki bölgede, almak istediğiniz arsadaki bölgede bir yatırımı söz konusu mu? E, bununla alakalı e, mutlaka bir fikir sahibi olmanız, bilgi sahibi olmanız sizin yararınıza, faydanıza olacaktır. Ve aldığınız arsa istenildiği zaman, yani ihtiyaca binaen birisine kat karşılığı vereceğiniz zaman ya da birisine bir parçasını satma durumu olacağı zaman e, bölünebilir mi? Bununla alakalı da mutlaka bir bilgi sahibi ve fikir sahibi olmanızda e, fayda var.
E, bu videomda e, size hatırlatacağım e, bir diğer e, konuda e, değerli arkadaşlar, e, bu almak istediğiniz arsayla ilgili e, mutlaka uydu görüntüsü üzerinden inceleme yaptığınız gibi mutlaka yerine gidip görmenizde e, fayda var. E, e, size gösterilen arsanın olduğu yer gerçekten e, elinizdeki tapudaki yerle örtüşüyor mu? Bunun tespitini yapmak için de e, en azından e, Tapu Kadastro Müdürlüğü'ne bağlı e, mobil uygulama üzerinden ada parsel bilgilerini girerek e, size gösterilen yerle tapudaki bilgilerin örtüşüp örtüşmediğini mutlaka kontrol etmeniz lazım. Yani burada yerine gittiğinizde en azından e, o civarda bir fikir sahibi olacağınız doneleri mutlaka bulursunuz. E, o yüzden o size gösterilen yerle elinizdeki tapunun bilgilerinin mutlaka kıyaslanması sizin için önemli olacaktır. Ayrıca e, tapu senedini mutlaka e, orijinalini bulabiliyorsanız orijinalini, e, bulamıyorsanız da e, size e, satıcının vereceği e, bir fotokopi e, şey de olabilir, tapu senedi de olabilir. Onun mutlaka teyidinin yapılması önemlidir. Harita mühendisiyle tanıştı, tanıştı, tanıdığınız harita mühendisiyle ya da e, bu işin e, keşfini güzel yapan, bilen e, bir e, emlak danışmanıyla mutlaka yerine gidin, görün ve orayla ilgili mutlaka e, bilgi sahibi olun. Unutmamak gerekir ki doğru arsa hemen değil, sabırla alınır. Ucuz arsa seni değil, değerli arsa seni zengin eder. Dolayısıyla bu hususlar göz önünde bulundurulursa e, arsa alırken acele etmeden geniş bir bilgi sahibi olduktan sonra ondan sonra karar vermekte fayda var. Diğer türlü e, ucuz diye alacağınız arsalar daha sonra elinizde uzun süre kalacak ve değersizleşip gidecek bir meta haline dönüşebilir. İyi arsayı güzel e, muhitten bulmak doğru bilgiyle, doğru bir analizle ve araştırmayla yapılabilecek bir şeydir. Hiç acele etmeden bütçenizi belirleyip o bütçeye uygun alabileceğiniz en iyi, en uygun, en e, makul hangi arsa olacaksa aralarından birkaç tanesinin arasından seçip bir tanesini tercih etmek suretiyle yatırımınızı en ideal olana koymanızda fayda var. Bunun için de ciddi araştırmalar yapmak lazım. Ben bu konuda sizlere rehberlik etmek ve bu konuda e, belki hatırlamanız gereken bazı e, hususları hatırlatmak için bir video serisi içerisinde bunları size e, parça parça anlatmayı düşünüyorum. Yani e, en azından doğru yatırım yapılırken e, nasıl karar verilmesi gerekir? Bununla alakalı size elimden geldiği kadar E, bu video serisinin içerisinde anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla bizleri desteklemeniz, takip etmeniz ve yorumlar kısmında yazarak bize söylemeniz halinde biz de elimizden geldiği kadarıyla sizlere faydalı olmak için e, bu videolar üretmek suretiyle bu konuları sizlerde aydınlatmaya e, devam edeceğiz. E, hepinize teşekkür ediyorum. Bu e, süreye kadar eğer izlemiş ve bizleri takip etmişseniz e, hepinize teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.